Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba, selam.
Bugün size Samsung Note beş tanıtacağız. Galaxy Note beş, ama önce kamerayı bir elden ele Ömer'e doğru uzatalım da.
Elden ele şöyle. Al abi.
Ver abi.
Parmağın gözükmesin.
Heh, alışık kendini de gör, kendini de bak görebilirsin.
Kendini şöyle.
Kendini ya kendini.
Şöyle.
Ha.
Ya bizimki böyle büyük imkanlar.
Ben tabii benim böyle kameralarım olmadığı için.
Tabii. Ya alışırsın şimdi.
Ya tabii hemen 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 zengin.
Ya neydi bu bir şey yapıyordunuz. Ne, neydi o?
Fıtı fıtı.
Shovel. Fıtı fıtı.
Shovel'layıp.
Şovuluyoruz.
Ha, shovel, tamam. Dur aşağı iniyorum ben.
Ömer.
Geldim abi.
Oh.
Okey.
Oh, kolun sıkıştı mı?
Yeah.
Oo, bayağı yandı.
Oo. Acıtır.
Bunu Ömer yaptı arkadaşlar. Hemen kanalına ilgili e, artık bir şeyler yazarsınız artık.
Şöyle.
<laughs> Her gidin bir abone olun, bir şey yapın. <laughs>
Ne güzel tepki veriyor adam. Gidin abone olun, benim kolumu koparttı. <laughs>
Herkes benim gibi olsa ya.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Önce İstanbul'a, sonra bizim kanala.
Evet, aynen öyle.
Biz de öyle yalnız. İstanbul'a gelince bir ziyaret tabii.
Gelinir yani.
Tabii.
Yap gelinmezse olmuyor.
Tabii. Ben yedirmeye çalıştım ama yemedim.
Ben yemedim. Yani yemek istemedim, sadece kahve içtim ama sağ olsunlar.
Bir kahve içti sadece.
Her türlü misafirperverlik tavan. Sıkıntı yok.
Kolun sıkışacak.
Bugün sırf sen geldiğinde Barış Akpolat beyaz giydi işte.
Ya.
<laughs> Aramızda şey olmasın diye.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hiç beyaz tişörtlü videosu yok yani.
Bu arada Bilge babam bugün böyle ağzı açık baktı.
Ben normalde de görmedim bu arada.
Sen beyaz tişört nereden buldun ki dedi. Yani yok çünkü.
Evet, aslında bakın niye buradayız.
Samsung Note
Gelelim olaya.
Gelelim olayımıza.
fasulyenin yararları.
Note beş e, herkesin çok meraklı. Ya bu su sesi geliyor mudur acaba ya? Benim çişim geldi ama.
Bak görmeyenler varsa şöyle göstereyim.
Evet, bu sesin kaynağı.
Tam gösterecekken kesildi. Şurada bir tane su var. Alkış sesi yapıyorlar onlarla.
Evet.
Aa evet.
Evet, ona benziyor bak.
Evet. Alkış sesi olsak laf olmayacak.
Şöyle biraz açalım.
Şimdi e, evet biraz bağıralım.
Biraz bağıra bağıra konuşacağız artık.
Note beşten bahsediyoruz şimdi, tamam mı?
Sesi bastırmamız lazım.
Samsung Note beş. Bunu herkes çok merak ediyordu. Şimdi dünkü toplantıda dün
Ben çıktığından dün haberim oldu. Ben bilmiyordum. Bir gün haberim oldu.
incir, kayısı yemekten toplantı.
Kayısı verirken aa Note beşmiş dedim. Samsung'u biliyordum ama.
Şimdi arkadaşlar bir tanesi şu kasası. Kasayı bir özellikle göstermek istiyorum.
Alüminyum.
Özel bir jetlerde kullanılan bir alüminyum
Ama sağlam alüminyum.
Bir buçuk kat güçlendirilmiş diye biliyorum.
kasa.
Evet.
Evet, çok güçlü ve elli beş dakikada bir tanesi C N C tezgahtan çıkıyormuş bu Note
Evet.
Kasanın.
Evet.
beşlerin kasaları.
Vay.
Ama bu arada tezgahların yani şöyle tarif ettiler. Ee, e, Lüksemburg'dan daha büyük bir fabrika var Vietnam'da.
üç beş tezgah yok ama.
iki milyon
Sırf kasa için mi?
iki milyon altı yüz bin metrekare.
yani body yapıyorlar.
Aha.
Tam Samsung fabrikası. Yani böyle iki, iki küsür milyon dönüm falan öyle bir şey dediler.
Metrekare.
Bu da metrekare neyse.
Metrekare. Dönüm dedi adam ya. Asya kıtası kadar bir yer yapmışlar.
Ondan sonra
Şimdi
Öyle pıt pıt yap.
abi Lüksemburg
kapatmışlar.
Heh, bir günde bunlardan zilyon tane yapabiliyorlar.
büyüklüğündeymiş. Lüksemburg ülkesi kadarmış.
Daha büyük.
Daha büyükmüş yani.
Vay anasını be.
Şimdi işlemci tarafını sen anlat, fotoğraf makinesi tarafını ben anlatayım. Ne dersin?
Tamam.
<laughs> O kadar koptu.
Şimdi sekiz çekirdekli bir işlemcisi var. dört çekirdeği bir nokta beş gigahertz Cortex A elli üç. Geri kalan dört tanesi iki nokta bir gigahertz Cortex A elli yedi olması lazım. Samsung'un kendi işlemcisi var. Hani diğer işlemciler yok.
Yanlış olmasın. Sen kendini çekmiyorsun bu arada.
Şu an fokusladım.
Evet. Çek ya çek.
Çekeyim mi şöyle?
Heh. Exynos ya da Ekilox, ben o işlemciyi oku okuyamıyorum. yetmiş dört yirmi var. Yani en son işlemcisi var. Tabii ki kendi telefonunda en son işlemcisini koyacak adam.
Yani
Hep torpil geçmiş kendine.
Yani kendi kendine Samsung kendi torpil geçmiş.
amiral gemisi olduğundan dolayı.
Cortex biliyorum.
Evet. Ee,
Onu şöyle değineyim. Adrena
Sıkıntı yok.
aha ekran.
hani şey oluyor. Ekran kartı Mali. Altaya böyle yazsın.
Mali?
O detaylar tak tak gelir zaten.
Şey, grafik birimi Mali T yedi yüz altmış M P sekiz.
Yani şimdi söylesem <laughs> olmuyor. Aha.
Ben çalıştım geldim pardon da yani buraya geliyorsak hani öyle kahveyi hak etmek için içtiğim kahveyi hak etmek için.
Oo! Vallahi ya. Yüksek mimara bak sen ya. Hakikaten utandırdı bak. Biz Barış'la senelerdir yaparız bu işi.
Ne? <laughs> Bir kere, bir kere Adrian dediğini
Ben daha böyle bir katkısı olduğunu görmedim.
<laughs> Allah da kahretsin
görmedik.
A,
ya.
Senin M dokuz ne oldu abi senin?
a, a,
Duruyor cepte.
Duruyor mu?
A, Adriano diyeceğine Arendo muydu neydi der, bizi de bitirir.
Sıkıntı yok değil mi?
<laughs> Adonis.
Normalde böyle takılıyor.
Ama zaten bu Adrian <laughs> Mali.
Adonis. <laughs> Şimdi dört gigabayt RAM'i var. Uçak gibi bir makine bu.
Zaten Alemenyon.
Tabii.
Ya, ya bak işte.
<laughs> Hiç, hiç olmadı alemiyor yani.
On, e, şu anki piyasadaki en hızlı telefon Antutu testlerinde böyle kaldık.
Harbiden mi?
Evet.
Resmen böyle bak bak.
altmış beş bin küsür çıktı.
Abo!
Oh, ateş ediyor.
Allah etmiş. Anam!
Bak bak aradaki farka bakar mısın?
Ya dur şu, şunu
Bak gösteriyorum.
dur. Yani bir süre e, şu arada böyle bir parmaklık bir <laughs> şey fark atmışlar.
Yani böyle diğer telefonlar arasında ufak böyle farklılıklar olurken bu uçmuş gitmiş yani, sıkıntısız.
Yani geçti, Note dördü geçmiş mesela.
An Antutu'yu da ben koyacağım aşağıya. Açıklama kısmına fotoğraflar çekiyoruz ya ona.
Aynen, resimlerini gösterir oradan. Şimdi
Ya.
Suya dayanıklı mı bu?
bak bak tabii. He?
Suya dayanıklı mı bu?
Değil.
Ha, olsa sokalım diyecektim şuraya.
Yok değil ama e, hadi dayanıklılıktan bahsettin. Gorilla Glass dört var üstünde.
Atalım mı şu an?
Arkalı önlü.
At, sektireceğim.
E, evet aynen öyle.
Arkalı önlü.
Gayet güçlü kasası var.
Arkası da mı Gorilla Glass?
Tabii.
Arkası da Gorilla Glass dört.
Güzel mi?
Oraya bak.
Çevirmişler bunu böyle.
Vay be.
Kasa zaten çok güçlü.
Bir yakın bir zoom yapalım kasaya böyle bir detay.
Kasayı bir şöyle göstereyim hadi bak. Şurada sim kart takma yeri var.
S D kart girişi yok bu arada. otuz iki ve altmış dört gigabaytlık oluyor.
Olmamasının sebebi
on altılık yok mu?
Yok.
Yok.
yok
on altılık yok.
otuz iki var.
otuz iki altmış dört.
Bu arada ben de bir şey söyleyeyim.
U S B iki sıfır, üç sıfır da değil.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ya bir anlatamam.
altmış dört çok az gelecekmiş. Sınırlı sayıda maz, e, maz, mağazaya gelecek diye söylendi. O yüzden genellikle otuz iki göreceksiniz. altmış dört niye yok, altmış dört niye yok derseniz onu da bilginize.
Ya da niyetliyseniz altmış dörde hızlı davranın diyebiliriz.
Tabii.
Evet şimdi kasasını gösterdik. Daha bir şey göstereyim
Daha ne
Ha, ne yok mu?
ister misin ha?
yapacaksın ya? Evet, elinde çevirdim.
Kalemi var işte.
Dur dur geleceğiz orada, kalemi var.
Stylus kalem sonra.
Kalemi, kalemi bende.
Ek, ekran iki K. Ee,
beş nokta yedi inç.
evet bak onu hiç söylemedi adam.
beş yüz on sekiz P P I değerinde.
Var adam çalışmış.
Bunları da
yüz yetmiş bir gram ağırlığında. Hadi bunu biliyor muydun?
Oo, biliyordum.
İyi ama ben söyledim.
O C D.
<laughs> Rol çaldım.
O, O C D var.
O da, ekran basınca da karşı hassasiyeti var.
Ne?
Çünkü niye? Bunun kalemi var. Çok evet. Havalı bir kalem var. Bu kalemle bastırarak yazarsan koyu çiziyor. Hafif hafif yaparsan silik çiziyor.
Fıtı fıtı yapıyor.
Onları da nasıl gösteririz bilmiyorum
Bu arada en güzel, en güzeli.
Sen çizerken göstereyim abi.
artık.
Gösteremiyoruz.
Biraz parlıyor abi şöyle. Heh.
Mesela şimdi bastırıyorsun, sıyırıyorsun.
Oo.
Ya kara kalem yapabiliyorsun bak şöyle şöyle.
Yemin ediyorum sanat.
Bu arada şu özelliği göstermem lazım. Şimdi bak bunu kapattık diyelim şöyle. Kapalı telefonunuz, kaleminiz takılı.
Cepten çıkarttın. Pazardasın.
Şimdi heh, ben diyeceğim ki mesela dinleyenler de yoktur
Domates alacaksın.
Pazarda <laughs> domates alacağım gibi.
ama. Evet ya. Şimdi aradı hanım o zaman.
Heh.
Pazardasın ya. Note üçün, Note beşin ne çıkıyorsa açıyorsun kalemi.
Tamam.
Patates patates yazacağım buraya.
Ama bu arada kulaklıkla konuşuyorsun ki bu hikaye şey olmasın.
Tabii. <laughs> Gördüğünüz gibi telefonda herhangi bir menüye girmeden kalem çıktığı anda not moduna geçti.
Hiçbir şey yok. Aldın, çizdin. Sıkıntısız.
Sen nereliydin Ömer?
Efendim?
Sen nereliydin?
İzmir.
Sen de mi?
Karşıya kalın.
Yani karşı İzmir değil, pardon.
Oo.
Karşıyaka otuz beş buçuk. Bu arada ben bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben şu kamera olayına alışamadım. Ben hala ekrana bakıyorum.
Ben de.
Üstünde ekran var da kameranın.
O yüzden gözlük kullanıyoruz biz.
Ondan mı olay?
Bütün konseptimiz bu.
Bu.
Bu kadar.
Bitti.
Bu kadar. Bu kadar.
Şey, neydi? Teknolojiden anlamayan adam. Bütün olay bu mu yani?
Budur abi. Bu teknolojiden anlamayan adam gözlük o yüzden.
Tamam.
E
Çünkü
Ben o zaman
sırrımızı açıkladı
nere, nereye
elendim herhalde.
ya.
baktığımız...
Gidiyorum herhalde.
Of.
Kapatıyoruz abi dükkanı.
Şimdi fotoğraf makinesi özelliklerine geçelim. Fotoğraf makinesi on altı megapiksel arkada, tıpkı Note'da olduğu gibi, Note dörtte olduğu gibi.
beş önde.
beşte önde, Note dörtte üç nokta iki idi, beşe çıkartmışlar.
Onu biliyorum.
İyi yapmışlar.
Ee, iyi yapmışlar.
Makro fotoğrafta çok iyiymiş.
Görüntü, stabilizasyon, optik.
Heh, benden duyduklarını anlatıyor. Hadi anlat, hevesini al var hadi. Ee, başka?
Çok iyi, çok iyi. Timur'u sürekli kapak çektirdin.
Diyafram açıklığı ne?
Hadi.
S- e, bir dakika, sıfır nokta dokuz.
bir nokta dokuz diyafram açıklığı var.
bir nokta dokuz. Ama oldu.
Oldu, oldu, oldu.
O olur, olur, olur. Olur, sıfır dokuzda olur.
Oldu oldu.
O da oldu.
Ayrıca Timur dün toplantıda sürekli şişenin kapağını çekip arkadakileri flu gösterdi. Oradan biliyorum makroyu. Yani ondan bundan duyduklarımızı atmıyorum.
<laughs>
Siz daha beni tanımamışsınız. <laughs>
Bu arada dört K video çekebiliyor.
Bu arada şu anda rüzgardan var ya ateş ediyor.
Ve videoda imaj stabilize, yani gö- görüntü görün,
E, optik stabilizasyon var.
O I D S
görüntü sabitleyici koymuşlar yani.
Evet.
S
O is.
Hem fiziksel olarak görüntü sabitleyici var, hem dijital olarak var.
O S.
Hani koşarken çekiyorsa video böyle haldır uldur sallanmıyor.
Vay.
Çift görüntü sabitleyici var.
Yavaş yavaş sakin sakin gidiyor.
Fıt fıt fıt.
Onunla ilgili videoları da birazdan atarız.
Ay, ayağına bastı zaten, demir varmış burada.
Ha, ben de Timur'a
Şey.
Koşarak çekeriz birazdan böyle.
bastım zannettim biraz önce.
Tövbe estağfurullah ya.
Hayır, Timur'un ayağına bastım zannettim aynı şey.
Bir şey daha var videoda.
Tamam, her şey yanlış anlamış.
Aynı anda YouTube'dan canlı yayın olarak yap yapabiliyorsun.
Stream yapıyor.
Sadece yirmi kişiye kadar.
yirmi kişiye kadar, yirmi tane arkadaşına kadar böyle rehberden açıyorsun falan. Onlara S M S olarak gidiyor.
Aynen öyle.
Şu anda yayında linke tıkla izle falan diye. Gibi.
Ne manası var çok anlamadım
S
Ben de
onu ben ama
S M'e geçelim mi?
anlamadım ne gereği var ki, açarım yardır yardır YouNow yaparım, YouTube yaparım.
yani bunu zaten G, G, G-Talk üstünden de yaparsın.
YouNow gibi bir servis varken.
Hayır, YouNow'u da geçtim, çok istiyorsun onu da kullanmıyorsun.
Bu arada YouNow'da aşağıda yazıyor.
Ha, bu arada hani YouNow istemedin, YouTube'dan canlıya çık telefonla. Ne, ne uğraşacağım, niye yirmi kişiyle kasayım ki?
Hayır hayır. S M S olarak gönderiyorsun ya.
Ya
Adamın alakası yok mesela YouTube'la.
Ya bırak.
Zorla izlettiriyorsun.
Zorla izlettiriyorsun yani. Evet, gelelim Note beşin alameti farikasına. Bunun kalemi var. Böyle basmalı yapmışlar.
Çık çık çıt çıtlı.
Aynen. Çıt çıtlı böyle takıyorsun, basıyorsun, gidiyor. Bende Note serisinden bir telefon vardı daha önce. Note iki vardı. Note iki kullanıcısıyım ben. İlk çıktığı zamanlar almıştım. Kalemi çok güzel. Tırnak temizledim, kulak temizledim. <laughs>
<laughs> her türlü işe yarıyor.
Ve sırtıma kaşıdım böyle.
Sırtımı kaşıdım.
Enseyi falan kaşıyorsun.
Sonra sevgili Samsung, bu kalem bozuldu neden?
<laughs> Kulağa takıyorsun böyle marangoz gibi. Ondan sonra not alıyorsun.
Aşım uçucu böyle.
Şaka bir yana ki şaka değil bazıları. <laughs> Bu arada böyle e, hani arkadaşınız pislik yaptı. Bunun da ucunu değiştirebiliyorsunuz. İçinde aparatı var. Kutusundan şimdi çekeriz kutusunu.
Evet.
Cımbızı.
Cımbız var, çıkartıyorsun. Kalem bu arada Wacom.
Ne?
Wacom. Ünlü bir tablet markası Wacom.
Bakalım. En iyi tablet daha doğrusu.
Ha.
Yani.
Şu an en iyi tablet.
En iyi tablet mi?
En iyi tablet, pad,
Çizim tabletleri üreten var ya.
Ha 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 tamam.
çizim padleri.
Güzel işbirliği.
Neyse şimdi kalemi çıkarttık böyle. Hızlı menü geldi. Bunda daha önce benim eksikliğini hissettiğim Note ikide yoktu. O zamanlar tabii teknoloji gelişmedi. Ekran notu var. Ekranı böyle aldın. Gel direkt böyle üstüne işte atıyorum şuraya işte Antutu mesela.
Nerede?
Bunu koy diyoruz. Antutu'yu koy. Unutma diyorsun. Geldim mesela tekrar. Neyse bunu sileriz.
Ekran görüntüsü aldın, onun üstünden mi yapıyorsun şu anda bunu?
Tabii ekran görüntüsünün üzerine çizebiliyorsun.
Ha, ana ekran üstünden değil.
Hani caps yapar gibi mesela hani o şeyi görüyor. Bir tane şimdi buradan çıkalım tekrar.
Ya bunlar ne kadar görünüyor acaba?
Kısmet ya.
Görev notu var. Mesela akıllı seçim var. Ekranı yine seçeceksin. Bak bu güzel işte. Bu benim gibi fazla Photoshop bilmeden işine yarıyor mesela.
Kement.
Şimdi şöyle seçiyorsun. Seçtin mi bunu?
Aldı.
Diyorsun ki sonra otomatik şekillendir diyorsun. Sadece mesela Antutu'nun içine işte kenara seçersen temizliyor böyle.
Temizliyor.
Dekupe yapıyor yani.
Yani dekupe işte neyse. Gibi gibi.
Biz bilmiyoruz öyle detayları.
Ya neyse işte ya etrafını temizliyor bunun.
Grafik grafik detayı işte.
Ya mis gibi yapmış adamlar işte.
Türkçesi o.
Yazılım süper.
Türkçesi o.
Evet, o başarılı.
Aynen kalemi başarılı oldukça ve
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ya ilk izlenim, parası ne kadar olacak bilmiyorum ama
iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz, iki bin altı yüz doksan dokuz T L yani iki bin yedi yüz lira.
ya tamam, bence fazla. Fazla derken fazla yani benim bütçeme göre fazla. Alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum ama alacak olsam sırf kalem mevzusu yüzünden çok büyük artısı var bence yani.
Ya bir şey
Bak sırf
Çizim,
söylemek istiyorum.
not, bak yazı çizim, ya sırf ki ağır mimar diye adam getirttik.
yazı, çizim falan çok eğlenceli yani. Ne?
Çizim mimar diye.
Şimdi AutoCAD'de bina yapacak burada.
Hı.
Tabii.
Yap.
Tabii.
Hadi bir tane bina yap hadi. Hadi bize bina aç.
Başlıyoruz, tamam.
Yani al sana ağır mimar. Bak nasıl çiziyor bak. Mimarın tutuşu başka.
Al sen devam et şurada.
Hakikaten. Vallahi bunu mu
Vallahi billahi. Bir dakika bir
Allah.
okuttular size ya?
dur bir dur tamam Allah aşkına <laughs> dur, inşaat yarıda kalsın.
Of ya.
Bu!
İşte ağır mimardan ağır inşaat hamlesi.
Bitti. Bak şuradan nehir de geçiyor bak.
Sen bina nerede yapıyorsun bilelim de.
<laughs> Değil mi? Oraya ta-
Bina Esenler. <laughs> Bilmiyorum.
oraya taşınmıyor. Evet.
Orada, orada revanı var. Vallahi.
Ga, ga.
Al.
Nasıl bir mimar olarak e, en azından şimdiden.
Ben mimar olarak, şimdi mimari gözle baktığın zaman olay biraz değişiyor. Yani bir mimar olarak baktığımda ben cihazı beğendim. Şimdi beğenmedim diyemem. Ee, ekran hassasiyetini, özellikle kalem hassasiyetini çok beğendim.
Bu arada iki bin dört yüz sekiz yüz tane herhalde o civarda farklı basıncı algılayabiliyor ekran.
Evet.
Aynen, basınç değerini algılayabiliyor.
Şu andaki en iyisi miymiş?
Evet.
En iyisi.
En büyüğü müymüş? Öyle bir şeymiş.
Yani
Şu an en hızlı telefon. Çünkü RAM'i de D D R dört müydü bunun?
en azı
Evet.
D D R dört RAM var.
Benim bilgisayarda o kadar yok.
Yani ben mimari gözle hem tasarım olaraktan hem donanım olaraktan hem de performans olaraktan çok beğendim.
Pi, pil, piline gelelim.
Valla bunu...
üç, üç bin miliamper pil var bunun içinde.
Ha pil pil aynen.
E, günü kurtarıyor ama öyle fazla mimari çalışırsan e, şarj yapman.
Hı hı. Tabii tabii fazla aldım kalemi böyle yasladım kapandım sınavda kopya çekip vermek istemem.
Ha, bir, yalnız e, içine dahil edilmiş wireless kablosuz şarj hizmeti var.
Onlar bayağı hoş.
Evet.
Çok iyi.
Onun o, o yan aparatlarını alırsanız bayağı böyle üstüne bırakıp şarj edebilirsiniz.
Bir özellikle ben söylüyorum.
Daha bitmedi.
Parmak izi var.
Evet.
Yani
Oo.
Buradan böyle fışık diye bırak tanıtabiliyorsun.
genelde
Nasıl abi?
evet.
Şık.
Şu tuşunda sadece parmak iziyle
Fışık. Aş aşağı doğru.
Biz şimdi onu
PayPal'le ödeme yapabiliyorsun N F C özelliği sayesinde. PayPal hesabına mesela
yapıştır gitsin.
Bunun
yapıştır gitsin ödemesi var.
Samsung Pay özelliğiyle mi?
burada var mı bir şey?
Ha, o Eselt meselt işte nabız ölçüyor bilmem ne.
Var mı? Bayağı doktorunuz yanında.
Aynen parmak.
Yani full artık yani Samsung'un bana kalırsa şimdiye kadar çıkardığı en iyi telefon şu an.
Keşke S D kart girişi de yapaymış.
Ben ona katılmıyorum ya.
Evet ya.
otuz iki gigabayt aldın.
otuz iki gigabayt ve altmış dört gigabayt olarak üretildiği için S D kart girişi olmasına gerek yok bence.
Mimar adam pafta pafta çalışacak, o paftalar kaç
Ama abi şöyle bir
Ama interneti
gigabyte sen biliyor musun?
şey var.
kesin alsın.
Cloud, cloud deme bana şimdi burada.
Ha yüz.
Yani
Hayır
Rahat derim.
o, o data
hayır ben...
Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
transferinin bedelini kim ödeyecek?
Ben o kadar telefon tanıttım. Hani S D kart hani on altı olmayınca tamam laf ederim de otuz ikiye o kadar laf etmiyorum. Hiç ben ihtiyacım
Ama şöyle bir şey yok mu abi? S D kart taktığında kendi içindeki donanım veri hızıyla aynı olmuyor ki. Fotoğrafların açılması, videoların açılması bile uzun sürüyor yani.
ya o aklınızda bulunsun. S D kart takarsanız telefona class on olsun mümkünse.
Aynen en azından.
En azından video çekerken falan.
Şimdi şunu da söyleyelim. Hani bu arkadaş diyor ya, bu yeterli bence. dört K video. Gel, bu dört K video çekiyor bu alet.
Ha, şimdi işin rengi değişti.
U H D dört K'yı çek. Ondan sonra bırak kendi kendine yok olsun.
Bir dakika.
<laughs> Göm sonra telefonu.
E, Antutu testlerde şimdiye kadar gördüğümüz en büyük rakama ulaştı.
Ateş etti.
altmış beş binlere geldi.
Helal olsun.
Antutu ateş etti.
Vallahi <laughs> hakikaten ben şey altı yaptım.
A Antutu
Anam.
Aba dedim.
çübe, çübe etti telefon böyle. <laughs>
Ondan önce Note dört benim gördüğüm, yani benim şahsen gördüğüm en...
Evet.
Samsung Antutu da dalga geçti, ondan sonra bir de böyle el çıkardım.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz dedi.
Aa, ne yapıyorsun, amacın ne lan dedim.
Evet.
Nereden baksan sırf kalemi otuz bin Antutu puanı yani.
<laughs>
İşte öyle.
Bu S A R değerine söyleyeyim.
Gene.
sıfır virgül kırk sekiz watt bölü kilogram kafada, sıfır virgül elli üç müydü? Ya altı da koyarım.
Kalça.
<laughs>
Vücutta <laughs> yani.
İşte ama ama kalça işte.
S A R, S A R değeri var. Oldukça da yani düşük değer, S A R değeri.
Artık zaten hani genelde düşük değerler çıkıyor.
Daha ne istiyorsun diye.
Genelde şöyle olur. Amerika ile Avrupa arasındaki S A R değeri farkı vardır. Amerika'daki telefonlar S A R değeri daha yüksek oluyor.
Evet.
Çünkü Amerika her şeyin daha büyüğü, daha fazlası, daha bir şeyi.
Biz daha iyiyiz demek için.
Ateş etsin. Tabii.
Bize fark etmiyor.
Yani bize fark etmiyor şimdi.
Tabii.
Onun ben S A R değeri beş desem de kimse hani nerede bunun S A R değeri beş desem almayacak.
<laughs> İlla Note beş.
Ama şey değer olarak iyi.
İşte.
Ya ses çıkış ses çıkışları da güçlü.
Ben sana diyeyim. Hmm.
Ee, gayet iyi. Bir de unutmadan söyleyelim. Fotoğrafla ilgili güzel yazılımlar koymuşlar içerisine. Pro modu var mesela. Gene her şeyine müdahale edebiliyorsun.
Gece fotoğrafı.
Şey var, selfie fotoğrafında ön kamerada yüzünü incelt diye bir özellik var.
Gece
Ben incelttim. Yani öyle sıfat mı olur ya?
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben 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 bugün birkaç fotoğraf çektim.
Onları koyalım mı?
İnsanlık utanç yani, öyle öyle mi?
Biz ikimizin servisi, servisini koyalım. Birer tane ayrı selfie çektik.
Abi onlar, ben sana diyeyim, o yıl peşimizi bırakmaz onlar bizim yıllar boyu.
Tabii hep kepsimiz döner bizim.
Tamam mı? Sonra yalan dolan oluruz. Boş ver. Biz yenilerini çeker onları koyarız.
<laughs> Neyse biz sildik.
Gece fotoğrafı nasıl?
Oraları biz gece fotoğrafında ışık kırılması var. Ee, enteresan bir şekilde.
Ki bu çok iyi bir şey.
Ee,
Yani gece fotoğrafında ge- ışık kırıldı ya.
<laughs> Kırık kır, kırık ışık sevenler için
<laughs>
Gece gece ışık kırdık burada yani.
Işık kırdık.
<laughs>
Doğal Instagram efekti ya.
ya düşürüyordu, son anda tuttum ya.
Ama o senin problemin çünkü senin elindeydi.
Adam el kol falan bayağı Emily gibi oynadı adam ya.
<laughs> Emily.
Evet.
Evet.
Yani ışıkla ilgili gece çekimlerinde biraz zorlandığını e, düşünüyorum ama onun dışında gayet yüksek performanslı fotoğraflar elde edebiliyor.
Işık kırıldı.
Evet. Böyle bir telefon.
Evet, pro- profesyoneller için yapılmış.
iki bin altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Ben aynı.
Hani bilmiyorum, ben Note iki kullanıcısı olarak söylüyorum. Ben Note serisini her zaman zaten savunurdum ya, biliyorlar.
Yok ya, bence de Samsung'un en iyi serisi Note'tur yani.
En iyi serisi Note serisidir yani.
En en iyi hep Note'da çıkarttı.
Yani fiyatı uygun olursa bakarsınız, uygun değilse de kendi bütçenize göre başka bir telefon bakarsınız. Bu kadar da basit yani.
Ama kalem falan çok iyi. Ben bayağı beğendim o kalem işini. Çok iyi.
Mesela bizim Tunç Dindaş bundan ne biçim grafiti yapar.
Tabii. İşte Erdil Yaşaroğlu da şeyde lansmanında ilk çizimi onda yaptı ya.
İlk çizimi bunda yapmış aynen.
King Kong aldı, kuleye sardırttı, tavuk oturttu bir yerlere falan.
Ha.
Yani Tunç da bunda salyangoz çizmişti bir belki Note dörtte ama e, beşte kim bilir neler.
E bizim videoda o kışın öldüğümüz e, e, gerçekten.
Evet, çok kötü bir mevsimde denk gelmişti.
Note üç müydü? Note üçtü. Note dört değildi.
Abi biz ya o çekimden sonra kangren olduk ya öyle yani.
Ben hatırlıyorum.
Doğru doğru. Note üçtü.
Kendimize gelemedik uzun süre.
Evet. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ağır Mimar'a da teşekkür ediyoruz kendisine, Ömer'e.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi.
Kapanı, kapanışta hoş geldin dedik.
Evet, çok kibarız dedik.
Ne haber abi ya?
<laughs>
Hiç konuşmadık.
İyi abi yani.
Senin de hiç şey yapamadık hani böyle.
Evet, Ağır Mimar'ın kanalına da abone olun.
Evet, bilmeyen varsa görebilir.
Oraya git.
Buradan bakın çıktı çıpırt diye.
Teknolojiden Anlamayan Adam kanalına da lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Akıllı olun.
O ne ya? Finale bak.
Akıllı olmayan adamın bu kanalda ne işi var zaten ya?
Ya hayret bir şey ya. Gene gene.